Sabahın köründe saat beş buçukta video çekmeye çıktım evden. Ee, Eskişehir'e gitmek için hazırlandım. Haritası delirdi. O kadar hızlı sürdüm ki motoru. Ee, güneş bile doğmadı gördüğünüz gibi. Evet, sonunda ulaştık. Sabah saat altı buçuk oluyor. Ben buraya saat altı iken ulaşmıştım ama sabah namazın vakti olduğu için sabah namazı kıldım. Abimiz bize diyor ki nahari e, pişirene kadar, hazırlana kadar bir saat olacak. Biraz gezeceğiz Eskişehir'in sokaklarından. Ateş yapıyor. İşte burada bizim nahari dükkanı ve şöyle yanında da e, şey var, cami. Camiden insanlar çıkıp buraya geliyorlar kahvaltı yapmak için nahari. Sabah saat altı buçuk gibi. Eskişehir böyle gözükür arkadaşlar. Ama tam olarak böyle demem. Çünkü Eskişehir'de de bazı gecekondu mahalleler var. Bazıları da modern gibi. Daha temiz, daha düzgün. Motorlar nasıl park edildiğini fark ediyor musunuz? İşte herkesin evlerin dışında böyle motorlar duruyor. Fark edebildiniz mi bilmiyorum ama böyle yolda çöp bulunabilir köşelerde. Az önce böyle video çekerken bir adam geçti ben ben karşımdan. Beni videoya alma diyor. Dar sokaklarda bile mahallelerde böyle uzun binalar bulunabilir. <clears throat> Ve dükkanımıza ulaştım. Burada bizim nahari çorbası, nahari hazırlanıyor. Şimdi arkadaşlar ben size sokakları göstereyim diye çıktığımda kardeşim benim için, ikimiz için de çay almış. Sade çay. Ben diyorum ki sabah sabah çay kim içer? Boş karnında. Afiyet olsun. Sadece biraz şeker fazla görünüyor. Tencereye tekrardan ateş yaptı. Bu sefer <laughs> daha fazla ateş e, var sanki.
İnsanlar evlere götürüyorlar nahari. Arkadaşlar, nan ekmeği denen ekmek böyle. Yani nan ekmeği böyle gözükür. Bir tane ekmek yirmi rupi. Ee, iki tane kardeşim yiyecek, bir tane de ben, çünkü çok ağır bir kahvaltı olmasın diye eve gidip spor yapacağım. Nan ekmeği böyle yapılıyor.
Lambar.
Böyle içine yapıştırıyor. Türkiye'deki gibi Hindistan'da da artık her şey pahalı olmaya başladı. Şimdi bu aldığım ekmeği önceden sekiz rupiydi, şimdi de yirmi rupi olmuş. Geldim arkadaşlar. Şimdi bol bol yiyeceğiz. <laughs> Sonuçta geldi. Sıcak sıcak nahari hazır. Ekmeğimizi şu çorbasına atacağız, karıştıracağız. Böyle.
Received on Google Pay.
Böyle karıştıracağız. Öncelikle çorbasına atacağız. Ekmek biraz yumuşak olana kadar bekleyeceğiz çorba içinde. Ondan sonra bol bol yiyeceğiz. Şimdi bunu yiyenler elleriyle de yiyebilir ya da kaşıkla da. Böyle. Kaşık da var. Sonra da buna nalli denir. Bu e, şeye. Buna paya denir. İneğin ayağına paya denir. Bu paya. Bunu içine böyle atacağız. Şöyle bir alalım. O kemiğin içindeki şeyi nahari içinde atıyoruz, koyuyoruz. Çok güçlü oluyoruz yani. Kuvvet veriyor o şey.
Ne kadar kaşıkla yemeye çalışsam da sonunda ellerimi kullanmak zorundayım. Arkadaşlar gerçekten sizin denemeniz lazım. Çok lezzetli, çok sağlıklı. Yani hep sosyal medyada gördüğünüz gibi o kirli, pis yemeklerinden biri değildir bu. Öyle düşünmeyin. Zaten öyle olsaydı gelmezdim. Ve bilmem ya, o tür yemekleri nereden, yani nerede bulunur? Siz nereden buluyorsunuz? Ben bile görmedim o, o tür pis yemekleri. Bakın, bitirmişim. Sadece kemikler kalmış. Yani birazcık kaldı da bunu da yiyeceğim. Biraz daha ekledim nahari çorbası. Kuru olmuştu. üç yüz yirmi rupi. yirmi rupi de aa, su şişesi için ödedim. üç yüz rupi de aa, iki tane çorbası için. Arkadaşlar çok şükür doydum. Şimdi eve dönme zamanı. Benim mikrofonum bozulduğu için direkt telefonumdan video çekiyorum arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur. Gelmezse de yükselteceğim video edit yaparken. Bugünkü videoda bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Paylaşın ve abone olun. Ve bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.